Hatice Sultan. Muhteşem yüzyılın etkili karakterlerinden biri olma yolunda. Selma Ergeç'in yıldızı her geçen gün yükseliyor. Fidan Hatun'u çağırın çabuk. Onu gecelerde olduğu kadar... İyiyim sağ olun. Reklam amaçlı tanıtımlarda da sık sık görüyoruz. Beraber yemeğe çıkıyoruz. Ve son olarak İstanbul Fashion Week'te podyumda boy gösterdi hanfendi. Her ne kadar zıplayarak yürüme konusunu abartsa da hiç fena değildi. İddialıydı mankenlikte de. Ve cüretkardı hanfendi. Hatice Sultan imzasını atarken defileye <laughs> Mahi Devran'ı oynayan Nereden icap etti bu davet neyi kutluyoruz? Hususi bir sebebi yok sultanım. Epey vakittir bir araya gelememiştik. Nur Fettahoğlu'dan da örgü alıyordu. Koleksiyon çok güzeldi. Sema şahaneydi. Şimdi onun yanına gidiyorum görüşürüz.